Tatlı ikramı yer aldı.
Urla Belediyesi ve Alevi Bektaşi Federasyonu 5. Geleneksel Urla Samut Baba anma etkinliğini Samut Baba Türbesi'nde gerçekleştirdi. Vatandaşların akın ettiği türbede dilekler seslendirildi, türküler okundu.
Ne sen beni unut, ne de ben seni, ne de ben seni.
Pirin huzurunda gerçekleşen Samut Baba Türbe ziyaretiyle başlayan etkinlik türkülerle başladı. Başkan Uyar, tüm renkleri barındıran güçlü bir mozaiğiz dedi.
Türkiye Cumhuriyeti içinde doğanın tüm renklerini barındıran güçlü bir mozaik. Urla'da bu mozaiğin bir parçası. Kendi içinde de adeta bir gökkuşağı. Alevisi, Sünnisi, Arnavudu, Lazı, Kürdü, Çerkezi, Türkü, çok çeşitli kültürlerin bir arada kardeşçe yaşadığı huzurlu bir kent. Farklı fikirlere, farklı mezheplere sahip olanları birbirlerine kırdırmaya çalışan çevrelerinin oyununa gelmeyeceğimize ve birbirimizin de elini bırakmayacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Çünkü inançlarımız, kültürümüz ve geleneklerimiz farklı gibi görünse de özümüze baktığımızda birbirimizden hiçbir farkımız yok aslında. Derdimiz, yaralarımız ya da sevinçlerimiz farklı da olabilir fakat gözyaşlarımızın tadı aynı.
Roman Vekil Purçu da romanların yarısının Alevi olduğunu vurguladı.
Biz bu ülkenin değişmez unsuruyuz, parçasıyız. Dediğim gibi zengin bir kültüre sahibiz ülke olarak. Bunların korunması lazım, yaşatılması lazım. Sonuçta hangi inanca sahip olursak olalım yolumuz bir, yolumuz yine Mevla'ya ulaşıyor, Allah'a ulaşıyor.
Etkinliğe katılan kalabalık Samut Baba Türbesi'nde gün boyu dilek diledi.
Günün haberleri böyleydi. Biz bültenimizi noktalıyoruz. Birazdan spordaki gelişmelerle Ayşegül Koç karşınızda olacak. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.